Selam an itibariyle. An itibariyle derse gitmek için hazırlandım. Çıkacağız şimdi. Üniformam üstüme giymek durumunda kaldım. Ya çok seviyorum üniforma giymeyi. Çok hoşuma gidiyor. Koştur koştur çıkıyorum çünkü ne oldu? Geç kaldım. <laughs> Neyse hemen halledeceğiz şimdi. <laughs> Konuk evine geldik.
Yani hiçbir şey yapmayın. Patates de aynı şekilde oluyor, tamam.
TRT ekibinden konuk evinde çekim yapmaya gelmişler.
Bir sesi dinler misin sana zahmet abi? Bu arada bir dakika.
<laughs>
Anıl'ın
Beraber izliyoruz şu an.
Şimdi yağmur yağıyor herhalde.
hepsini hissettim.
Çekim yapıyorlar.
Alkışlar. Alkış.
O şeyler düşüyor. Onları alsana.
Bir çattan arkadaşımız var. Değil mi? Bunu bizim gördüğümüz önemli şu an. Bunu arka cebine, beline diyor. Tam beline diyor. Orada daha iyi olur, daha iyi çekiyor.
Kim girmiyor mu?
Burada neler hissettiğinden arkadaşlarına iyi bir ders alıyorum. İyi şeyler. Önce bunu bir alalım, çekelim. Hazır.
Ben pek çıkmak istemedim. Bir tane küçük bir yerde böyle arkam dönükken yürüyormuş gibi falan yaptım. Şimdi tekrar turşu kurmaya devam ediyoruz tabii ki.
Evet, hepsinde isim var.
<laughs>
Bana da versin ekmek ya. Her yerini ısırdın mı?
Evet.
Böldük.
Isırdım. Orada çekmece de var.
Isırılmıştı. Nerede?
Çekmece de var.
İlk çekmecede.
Çok acıktık ya.
Kavun.
Kahramanmaraş'ta şey yapmışlar ya. Çadır böyle kaya kaya yapmışlar ya.
Vlogunda en çok ben oldum.
Hocam şunu keşke bizim okulda da yapsalar ya.
Aynen. Şimdi teorik derse geldik.
Şöyle bir olsa gerçekten dinlenme çok lazım.
Favori karakterim giriş yaptı.
Beni göstereceğiz.
Gerçekten çok tatlış bir yer ya. Fotoğraf seremonisi. Gidiyoruz.
Gelemedi bir türlü. Gittim baktım ne oldu falan diye. Meğersem yemeği tarttırıyormuş. Gerçekten kıza 120 gram koymuşlar. Normalde 200 koymaları gerekiyor. Ve bunu sürekli yapıyorlar. Ondan sonra gittim ben de tarttırdım. Sonra fazla koydular. Yani şaka gibi. KYK'da hayatta kalma 101. <laughs> Aynen öyle. Bu kızın sayesinde şu an 50 gram fazla yiyeceğim bu akşam.
Kız benimki 80 gram.
Selam. Deli gibi hızlı başlayan bir günün ardından şimdi Azize'yi bekliyorum. Azize gelince okula geçeceğiz. Saçlarıma da bir yağ falan bir şey yaptım ama pek etki etmedi sanırım. Bilmiyorum, kurutmasaydım etkisini görebilirdim ama kuruttuğum için <laughs> Azize geliyor. <laughs> Günaydın, saat 2.
Günaydın. Günaydın.
<laughs> Günaydın.
Bir şurasını koparmışlar biliyor musun sanki?
Ehliyet ısırma diye bir adet mi var arkadaşlar? Ehliyetimi ısırdı az önce Azize. Niye bilmiyorum. Kim böyle bir adet türetti bir fikrim yok ama. Neyse, konudan bağımsız saçımı ördüm. Bakın. Çok tatlı olduğunu düşünüyorum şu an ama muhtemelen beğenmeyeceğim.
Saçlar anksiyete kudurdu.
İşimize yarıyor. Bu nedenle daha çok profesyonel çekim yapanların tercihi düşük.
Diye.
Yakacağız kanka, eriteceğiz kanka diye diye gittik yine çayla
Top kek.
kek. Spora girmeden önce gerçekten böyle şeyler yiyen tek biz değilizdir umarım diye düşünüyorum. Gittik yine aldık saçma sapan şeyler. Tadına bakacağız ama. Ama tadına bakacağız değil mi kanka?
Evet. Tadına bakmak için 5 tane aldım.
10 tane 5 de ben aldım. Saçım yurdun önünde daha iyiydi. Şu an keko gibi oldu şu tarafı.
Kanka bir kabardın sen.
Kabardım.
Evet bir kabardın.
Yanlış rutin yapıyorum saçıma. Saçım kuru ve kabarık ya da karabiber suyundan.
Çeşme suyuyla mı yıkasan acaba?
Öyle şimdi spora girmeden bir ders arasında işte ben bir kütüphaneye uğrayıp geldim.
Gider mi gider?
Bir minik bir mola verdik burada. Kalorileri alıp sonra girip sporda yakacağız onları. <laughs>
Vereceğiz kanka, kilo vereceğiz.
Vereceğiz kanka, zayıflayacağız.
Ne zaman paylaşacağım bunu?
Harbiden saçım keko gibi bu arada.
Ne zaman paylaşıyorsun? Heyecanla senin paylaşmanı bekliyorum.
Kanka her haftanın sonunda bir tane paylaşmayı hedefliyorum. Şu an bir tanesini bugün paylaşacağım inşallah akşam. Ama bunu diğer hafta. <laughs>
Temizlik.
Arkadaşlarına söyle bana abone olsunlar. Azize'nin arkadaşları bana abone olun lütfen.
Dur çaylarımızı yapıyorum.
İşte kalori bombalarımız ve şekersiz çay. <laughs> Diyet çay.
Ay şuna bak, Allah'tan peçete getirmişim ha.
Diyet. <laughs> Ben bir tadım testi. Of, saçımı şöyle alınca daha mı az keko göründüm, daha mı çok? Neyse. Neyse, buna yapacak bir şey yok artık. Bugün keko olalım.
Böyle.
Bugün kekoyuz.
Böyle. Güzelmiş. Ve ben hepsinden fazla beğendim. Kanka.
Harika. Karabük'teki arkadaşlarım, Safranbolu'daki.
Keşke kötü olsaydı.
Keşke kötü olsaydı bu arada. <laughs> Safranbolu'daki arkadaşlarıma şiddetle tavsiye ediyorum. Bencin bu toplarını. Böyle içi ıslak falan. Şöyle göstereyim.
Adam çocuk dedi ya ben yapıyorum diye soralım tarifini.
Ben bunu en son böyle bir şeyim. Çiçek sepeti bana bir şey, ben bir sipariş vermiştim.
Çiçek sepetindeki iğrenç.
Ben bir çiçek sepetinden bir şey verdim. Yanlış mı oldu? Süresi mi uzadı? Bana özür için 9 tane yollamışlar. Hayatımda yediğim en lezzetli turflardı. Öyle diyeyim sana ve tahta bir kutuda yollamışlar böyle.
Ay
Çok lezzetli ya. Maalesef ki çok lezzetli. Ay Özde saçım çok rahatsız etti beni. <laughs>
Kameralar oyna. Birazcık yap böyle güçlü güçlü yap. Hadi.
Ay çok yorgun.
Oo. Oh. Ee. A. <laughs> Ee. A.
Bunu daha fazla yapamayacağım. Sporumuz bitti. Yediğimiz o kekli toplu şeyleri erittiğimizi umarak burayı terk ediyoruz. Topladım. Ne var ne yok.
Bugünkü hasılat.
Gibiyim ki bugün. O kadar yorgunum ki. Ama saçım şu an düzgün duruyor. Tüm gün keko gibi duran saçım şu an düzgün duruyor. Yani hep böyle olur. Zaten hep duşa girmeden önceki saçımız en güzel saçımızdır yani böyle. <laughs> Neyse. Selam. Güne o kadar hızlı, o kadar şey başladık ki geç kaldık. Asansöre bindik, asansörde kaldık. Neyse ki hoca dersi erken bitirdi. Sonra çıktık, yağmura yakalandık, işlerimizi kıçını hallettik. Sonra oradan çıktık, spora geldik. Ben ıslak bir yere oturdum önce. Sonra tişört getirmeyi unuttuğumu fark ettim. Şimdi Allah izin verirse spora gireceğiz. Daha fazla da gün içerisinde bir şeyler olmasını istiyorum.
O cümleyi sadece tişört bitirdim diyemezsin. Mal olduğum için ekler misin başına?
<laughs> Hayır, eklemem. Tişörtümü unutmuşum. Çok normal.
Çünkü malım bence.
Kitabımı da unutmuşum bu arada. Kafam çok dalgındı çünkü.
Bu çantada ne var?
Sadece kendimi getirmişim arkadaşlar bugün okula. Öyle olunca da işte böyle oldu falan. Şimdi spor yapacağım.
Ben ne yapıyorum biliyor musun? Bak. Siz bu kadar yaptınız, bitti.
Yaptık.
Ben geliyorum.
Yaptık bitti.
PDF aman şey. PDF alıyorum.
Evet.
Bilgisayara atıyorum.
<laughs>
Açıyorum. Projeksiyondan.
Ciddiyetini bozmuyor.
Projeksiyondan yansıtıyorum. Mouse'dan geçiyorum.
Evet. Kim anlatıyor?
Sunumu da ben yapıyorum. Hadi hadi lan onu da ben yapayım ya.
Aslında bu herkesin bireysel.
Onu da ben yapayım. Tamam lan.
Ya asıl toplu yapsan sorun olmaz bence de.
Tamam lan. Birinci sunumu ben yapıyorum. Açılış benden hadi. Çözelim bu işi, verelim.
En az görevi kendine verip kapattı konuyu.
Ne en az görevi canım? Buraya kadar kimi sunacak?
Şuraya kadar. Şurası. Mutfak dersine gidiyoruz. Yaşasın.
Ben yaşlı bir insanım.
Ezgi büyükten mi yapayım, küçükten mi? Büyükten Şu mu?
Şuradan yap, aynen oradan. Hayır hayır, şundan aşağı. O çok küçük olur.
Bize diyor ki değerlendirecekler. Sen görünmüyorsun ki. Sen görünmüyorsun. Artık görünüyorsun. Bugün Ezgi ve ben havuç tarator yapıyoruz. <laughs> Ezgi çok mutlu ama yine de iyi bir ekip arkadaşı. Bünyamin gidiyormuş. <laughs> Of. Havuç taratorumuzu yapmış bulunmaktayız ama gösteremiyoruz.
En kötü havuç taratoru.
Kızarmış mıyım? Sıcak olmuştur o zaman. Şuradan dolayı olabilir.
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet.
Burası YouTube mu?
Evet. <laughs> Tabii ki her mutfakta bir sakar vardır. Azize parmağını kesmiş.
Beni kan tutuyor, bana göster.
Sana gelip bakma.
<laughs> Çok mantıklı. Hakan enfes mezesi. Azam puanınız kaç bu meze?
10 üzerinden 20.
Sizin?
7,5.
Siz kendi mezenize kaç puan veriyorsunuz?
7,5 ben verdim. Basın üstü.
Süleyman Bey, Süleyman Bey siz kaç puan veriyorsunuz?
Neye?
Mezeye.
Meze güzel ama tek bir sıkıntı var, onu kendi yapan arkadaş da söyledi.
Ekmek alsaydık.
Ömer Bey siz kaç puan veriyorsunuz?
Ekşisi az.
Ezgi Hanım siz?
Ne sorayım ben?
<laughs> Mezeye kaç puan?
Tadım yapmadım.
Sıfır. Yani süper anlamında değil, sıfır anlamında.
<laughs> Mezenin son şeysini de göstereyim. Şimdi tabağın ortama girişi. Bu da bizim havuçlu taratorumuz. Böyle bir şeyler denedik ama pek istediğimiz gibi olmadı. Yine de güzel. Gayet iyi. Adam olana çok bile.
Başarılı. Adam olana çok, aynen öyle.
Yanlarında yani şöyle ateş falan.
Ne gülerim biliyor musun sabah?
Harbiden.
Sabah akşam gülerim.
Ben de. Hazır videoda çekiyorum.
He şöyle değil mi? Dönen
Yemek gibi olmuş ya la.
Kardeşim bak şey çiğ köfte gibi.
Abi bir düşse.
Konuşma lan. O zaman yorgundum kardeşim.
Zehir. Abi herkesin ne kadar tatlı olmuş ya.
Evet kızlar, siz hala yiyor musunuz? Çok tatlısınız ama video çekiyorum. <laughs> Ya bizim tezgahımız bomboş, Ezgi yok. <laughs> Nerede Ezgi ya? İşte ya, işte havuç tarator dediğim. Azize Hanım.
Merhabalar, hoş geldin.
En az sizin kadar güzel bir haydari olmuş.
Ya.
Şimdi hocalar tadına bakacak. Yetmez mi bu peçete?
Restoranda bulmamız gereken standart.
Hocam biz farklı bir şeyler denemek istiyoruz.
Tamam ama niye parlatmıyorsunuz bunu çocuklar ya?
Hocam parlaktı ama biz yağını emeceğini bu kadar düşünmemiştik. Yani bir anda rengi gitti, dolapta dinlendi.
Anladım. Bak, yoğurtlu bir ürün belli bir noktadan sonra ne yapar çocuklar?
Ne yap?
Söner.
Evet hocam.
Parlatmak zorundasın mezeleri. Parlatma işlemi yapman lazım.
Biz işte hani farklı olmasın.
Güzel olmuş ama.
Teşekkür ederim.
Sizinkinin de şeyi pişmiş, havucu fazla pişmiş ama gayet güzel olmuş.
Afiyet olsun hocam.
Karabiber mi koydunuz?
Hayır hocam. Ceviz. Reçetede ne varsa onu koyduk hocam.
Elinize sağlık abla.
Evet, sunum çok güzel.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. Sunum çok güzel. Kim çalıştı Mahmut'la Fatih.
Çok güzel dedi, duydun mu?
Bu daha şey.
Taratorlar arasında en iyisi hangisi oluyor?
Yanlış anlaşılmasın.
Havuç taratorlar arasında en iyisi.
Herkes diyor, ben çok mutlu oldum artık. Ben hiç olmadım. Ben bunu yurda götürecektim. <laughs> Gelmeyin daha, gelmeyin.
Hayır, ben almamız gereken kıvamı biz hoca olarak söylemek zorundayız.
Arkadaşlar bizimkinde tadına bakmak isterseniz buyurun.
Ben yiyorum.
Fatih'cim biz seninle bir iddiaya mı girmiştik?
Ne iddiasıydı hocam?
Fatih bir baksın lütfen.
Hocam temiz kaşık yok mu ya?
Ya git al oradan. Mikrop.
Ben de alabilir miyim?
Görüntü şu an midemi bulandırdı görüntü.
Böyle mi? Dışından alayım.
Çünkü herkes yedi yani. Başta gelecektin. Buyurun arkadaşlar, buyurun.
Tuz mu?
Hayır, Fatih Gil'inkinden iyi olduğunu söyleyin yeter.
Güzel bir şey.
Başka bir olay yok. <laughs>
Onunkinden güzel, onunki yemedim daha ama.
Arkadaşlar alabilir miyim artık?
Bakacağım.
Tadım vakti. Tüm mutfakta herkesin ne yaptığını ne ettiğini deniyoruz demek.
Evet, karışmamış.
Burada yoğun sarımsak var.
Karışmamış.
Sarımsak.
Aldı pıt pıt pıt, anladın mı?
Azize'ninkini çok sevdim ben.
O da pıt pıt pıt, o da pıt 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 bayağı.
Bunun sarımsağı bir de şeyi çok. İçindeki dereotu mu?
Sarımsağı az mı koydun? 3 diş koymadınız mı?
Yo, hatta iki koyduk.
Ben 3 koydum.
Allah Allah. O zaman karışmamış sizinki.
Hoca dedi zaten karıştıramamışsın.
Kızların ezmesini tadalım.
Evet, tadın yorum yapın lütfen.
Bir şeyler var da.
Tuzu mu eksik?
Ya bir şey yok. Hayır kanka. <laughs> Eksik falan değil. Tam
Her şey yerinde, küçücük bir tık ekşi.
ekşiyor, fazla koydum ya.
Bence ekşisi de iyi. Ama ben tuzunu az buldum açıkçası.
Aslında tuzunu tam koymadım. Tuzunu tam koymadım.
Değil mi? Ben neyim? MasterChef.
Gurme ya.
Ama bence küçüklük açısından falan en iyisi bu diye düşünüyorum.
Ben kıvamını falan beğendim. Tadı falan güzel gayet. Sarımsağı, acısı macısı tam.
Bunu poşete koyup yerim ben yurtta.
Ne?
Yurtta yerim ben bunu poşete koyup
Ekmeğin arasında dürüm. <laughs>